Parti olarak zaten görmüyorum MHP. Bir siyasi parti değil. Neden? Siyasi parti Türkiye'yi yönetmek için hareket eder, değil mi? Ona göre örgütlenir. MHP'nin böyle bir kaygısı, tasası yok. Bakınız 2015'te AKP iktidarı kaybetti. 2015 öncesi AKP'yi en sert eleştiren MHP idi. MHP'ye genel başkanına başbakanlık teklif edildi. Gel başbakan ol. Meclis başkanını seçelim. Ondan sonra bakalım dediler, reddetti. Çünkü bu siyasi parti değil. Bakın Cumhurbaşkanlığı adayı yok. Başbakanlığa aday değil adam. Başında bir tane hödük. Alttan nasıl bir haber gelirse, arka karanlıktan nasıl bir haber gelirse o şekilde hareket ediyor. Bunun görevi emniyette teşkilatlanmak, cinayetler işlemek, insanları öldürmek, hükümetler devirmek, hükümetler kurmak. Bunun görevi bu. MHP'nin görevi bu. Çünkü ABD baştan beri bu şekilde tasarladı bunu. Emniyet içerisinde, milli eğitimde, şurada burada, milli güvenlikte sürekli insan bulundurmak. Karıştırmak, ortalığı karıştırmak. Görevi bu. Bunun için bir siyasi parti değil benim gözümde.